101. Mektup. Bu mektup yine Molla Hasan-ı Kışmiri'ye yazılmıştır. Büyükleri küçük sanarak dil uzatanları bildirmektedir. Allahü Teala halinizi güzel ve kalbinizi temiz eylesin. Kıymetli mektubunuzu Mevlana Muhammed Sıddık getirdi. Allahü Teala'ya hamdolsun ki uzakta kalanları unutmamışsınız. Görünüşte nefsinize karşı olan sözleriniz kısaca anlaşıldı. Nefs emmarelik yaptığı zaman buna karşı söylenen şeyler doğrudur. Fakat nefs itminana geldikten sonra ona karşı gelmenin yeri yoktur. Çünkü o zaman nefs Hak Teâlâ'dan razıdır. Hak Teâlâ da ondan razıdır. Nefs beğenilmekte ve kabul olunmaktadır. Kıymetli olana karşı gelinmez. Onun istekleri Hak Teâlâ'nın istekleridir. Çünkü nefsin itminana kavuşması için Allahü Teala'nın ahlakıyla ahlaklanması lazımdır. Artık o mukaddes olmuş, her türlü kusurdan temizlenmiş, karşı durulacak yeri kalmamıştır. Kendisine bakılamayacak derecelere yükselmiştir. Her söylediğimiz bizde kalır. Farisi Beyt tercümesi. Kendinden haberi olmayan kimse nerede kaldı başka şeyleri bile? Çok olur ki cahiller nefsten hiç haberleri olmadığı için mutmainneyi emmare sanırlar. Nefsi emmareye karşı yaptıklarını nefsi mutmainneye de yaparlar. Nitekim kâfirler peygamberleri aleyhisselatü ve teslimat başka insanlar gibi sanıyorlar. Peygamberliğin yüksekliğine inanmıyorlar. O büyüklere aleyhisselatü ve tahiyyat ve onların yolunda gidenlere inanmamaktan Allahü Teala'ya sığınırız.